E, U Z A M dediğimizde Uydu Haberleşme ve Uzaktan Algılama Merkezi. Burası bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren e, devlet destekli olarak e, uydu yer terminali olarak kuruldu. Gelinen noktada iki bin üç yılından itibaren bir araştırma merkezi statüsünde İstanbul Teknik Üniversitesi'ne bağlı Uydu Haberleşme ve Uzaktan Algılama Merkezi olarak, Ar Ge Uygulama Araştırma Merkezi olarak görev yapıyor. Tabii bizim temel e, faaliyetimiz e, uzaktan algılama anlamında ve e, uydu haberleşme alanında hem e, lisansüstü eğitime, araştırmaya katkı sağlamak, öğrenci yetiştirmek, yüksek lisans öğrencisi, doktor öğrencisi yetiştirmek, bunlara destek olmak, hem de akademisyenler olarak e, İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki farklı bölümlerdeki akademisyenlerle birlikte akademik çalışmalar yapmak. E, tabii son dönemlerde uydu görüntülerin doğrulukları da artıyor olunca uygulama alanları da arttı. Özellikle de e, izleme konusunda hem çevresel izlemeler olsun, hem ormanla ilgili izlemeler olsun, hem kentsel e, gelişmelerle izlemeler olsun e, arttı ve pratik uygulama olanakları da arttı. Doğruluklar yüksel-, yükselince birçok kurumların ihtiyacını karşılar oldu, akademisyenlerimizin de pratik ihtiyaçlarını karşılar oldu. Dolayısıyla yersel olarak yapılan veya e, farklı teknolojiyle yapılan şeyler e, uydu görüntüleriyle yapılabilir hale geldi. Doğruluklar artınca da pratik olarak arttı. Tabii bizler akademisyenler e, özel olarak belirli konularla yoğunlaşmış olmakla birlikte toplumun ihtiyacı olan belli konularda otomatikman kendimizi inisiyatif alıp akademik çalışmalar anlamında çalışmalar yapıyoruz. Yakın dönemde de tabii toplumumuzu ilgilendiren e, deniz salyası dediğimiz, müsilaj dediğimiz konuda da e, gündeme düşünce biz de uydu görüntülerinin bunların izlenmesiyle ilgili de çalışmalar yaptık.
E, merkezimiz olarak baktığımızda özellikle yoğun e, TARBİL dediğimiz proje kapsamında e, tarımsal e, faaliyetlerin izlenmesi anlamında çalışmalar yapıldı. E, kentsel dönüşümlerin e, kentteki yapılaşmaların izlenmesi, kaçak yapıların izlenmesi anlamında çalışmalar oldu. E, hem su ortamları hem orman ortamları ile ilgili yoğun çalışmalarımız olmakta. Yakın dönemde de özellikle akademisyen arkadaşlarımız çalışma grubu olarak hem yayın amaçlı hem akademik araştırma amaçlı bu konuda çalıştılar. Bu konuda e, bunları bir ürüne hem e, makaleye, yayına dönüştürmeye çalıştılar. Böyle bir çalışmamız oldu. Marmara bölgesi özelinde, yani Marmara hocamız daha detaylı bilgi verecektir, Nebi hocamız. E, bu konuda bir çalışma yapıldı. Bunun e, hem bilgilerini parça parça sunmaya çalışıyoruz, hem de kurumlarımız talep ettiğinde kurumlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz e, özellikle kamu kurumlarının ve talep olduğunda özel sektörün hem uydu görüntüsü temini anlamında ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz, hem bunlarla ilgili akademik çalışma anlamında akademik destek vermeye, bir projeler oluşturmaya çalışıyoruz.
Uydu görüntüleri tabii çok çeşitli amaçlar için kullanılabiliyor. Merkezimizde de farklı özelliklerdeki uydu görüntülerini indirme şansına sahibiz. Teknik donanım olarak da bunun için hem görüntü işleme hem indirme konusunda deneyime sahibiz. Bu amaçla çok farklı uygulamalar yapıyoruz. Ama çok yakın zamanda yaşamaya başladığımız deniz salyası, müsilaj problemi nedeniyle odak noktamız biraz o tarafa doğru kaydı. Dolayısıyla Marmara Denizi'ndeki durum nedir? Bunu araştırmaya başladık. Hali hazırda Marmara Denizi'nde master doktora yapan öğrencilerimiz de vardı. Dolayısıyla bizim çalışmamıza yeni bir boyut kazandırdı. Mart ayından beri bu problemin görülmesiyle farklı çözünürlükteki uydu görüntüleriyle biz Marmara Denizi'ni incelemeye başladık. Hem bütün Marmara Denizi hem daha çok İstanbul kıyıları olmak üzere uydu görüntülerinden zamansal olarak irdeledik. Şu an optik uydu görüntülerini kullanıyoruz. Tabii bulutsuz zamanlarda görüntü alabiliyoruz. Hem orta çözünürlüklü uydu görüntülerinden tüm Marmara Denizi'ni inceledik, hem de yüksek çözünürlüklü görüntülerden seçtiğimiz pilot alanlarda irdelemeler yaptık. Yaptığımız çalışmalar sonucunda daha çok İzmit Körfezi ve civarında ve İstanbul'un Anadolu yakası kıyılarında yoğun olarak müsilaj birikmelerinin olduğunu gördük. Tabii uydu görüntüleri sadece müsilajın nerelerde olduğunun tespiti değil, bunun yanı sıra ne tarafa doğru birikmeler oluyor, yeni nerelerde oluşum var, temizlemelerin sonuçları ne şekilde görülüyor, bunların izlenmesi için de önemli. Bunun yanı sıra uydu görüntülerini kullanarak müsilaja neden olabilecek parametreleri de irdeleyebilirsiniz. Örneğin su havzalarında ne gibi değişiklikler oluyor veya denize deşarj var mı, nehirlerden veya derelerden deşarjlar var mı, bunları da irdeleyebilirsiniz. Müsilaj alanları zaten Normal sudan ve diğer objelerden çok belirgin şekilde ayrılabiliyor e, özellikleri nedeniyle. E, yansıtımı çok farklı çünkü diğer objelerden. Yüksek çözünürlüklü uydu görüntülerinden baktığınızda e, bütün Marmara Denizi boyunca zaman zaman parça parça müsilajların dağıldığını görmektesiniz. Örneğin yukarıda gördüğünüz alan, sarı renkte görünen alanlar müsilaj alanları her ikisi de. Benzer şekilde on iki Mayıs, on dört Mayıs, on yedi Mayıs görüntüleri, on dokuz Mayıs görüntüsü nasıl bir dağılım olmuş, yirmi dört Mayıs'ta ne durumdaymış ve güncel altı Haziran'daki durum nedir? Marmara Denizi'nin farklı bölgelerinde, örneğin adalar ve civarı, e, müsilajların nasıl bir dağılım gösterdiğini, nasıl yoğunlaştığını e, görebiliyoruz.